Bir araya geldiğinde okey oynar, işte yok dört tane Denizli bir araya geldiğinde şirket kurar, fabrika kurar falan gibi maalesef hem motivasyonumuzu düşürücü hem de bizi yanlış aksettiren bir psikolojik iklim vardı. Ama bir yandan tabii bu iklimin oluşmasına sebebiyet veren unsurlar da vardı. Onlardan biri de Aydın'da tüm erklerin bir araya gelip aynı anda aynı senkronizasyonla Aydın'ın taleplerini, ihtiyaçlarını ve Aydın'la ilgili konuları bir arada söyleme konusunda ve özellikle Ankara'da lobi faaliyeti konusunda çok başarılı olduğumuz söylenemez. Ve tarihte ilk defa biz Aydın'daki 3 oda borsa başkanı olarak biz üçümüz bir araya geldik ve dedik ki Aydın'daki A protokolü davet edelim. Bir arada sadece Aydın'ı konuşalım. Aydın'ı konuşmak adına biz A protokolü davet ettik. Davete icabet eden çok yoğun bir katılımla Sayın Valimiz ve milletvekillerimizle birlikte olmaz denilen işi ilk ev sahipliği Aydın Ticaret Odası olarak başlattık. Aydın'ın birlik olmasından hoşnut olan olmayan mutlaka olacaktı. Herkesin hoşnut olabileceği bir şey olmuş olsaydı bugüne kadar gerçekleşmiş olurdu zaten. Ama biz hiçbir negatifliğe bakmadan baştan çok kararlı bir şekilde yola çıkıp Sayın Valimizle ilk görüşüp ardından siyasi partilerimizin milletvekilleriyle ve işte masaya katılan çok kıymetli A protokol üyeleriyle görüştüğümüzün devamında hiçbir şekilde geri adım atmadan hedeflediğimiz noktaya doğru ilerleme kararını aldık. Eleştiri hepimizin hakkı. Birbirimizi eleştirebiliriz, siyasileri eleştirebiliriz, bizler eleştirilebiliriz. Yeri gelir çocuk anasını babasını eleştirir. Eleştiri en doğal hak. Ama bizim toplumsal olarak hatalarımızdan demeyeyim de eksiklerimizden biri marifet de iltifata tabi. Yani bir şeyi doğru yapıldığında da onu en azından motive etmek adına, süreci daha iyi yere götürebilmek adına o tespitte de bulunmakta fayda var. Siyasi partilerimizin Aydın milletvekilleri mesele Aydın olduğunda bir araya gelme konusunda bir irade gösterdiler. Ardından ikinci toplantıyı gerçekleştirdik ve üçüncüsünde Ulaştırma Bakanımızın bakanlık toplantı salonunda üçüncü toplantıyı gerçekleştirdik. Ve olmaz denilen veya uzak görülen iş gerçekleşti. Tekrar ve tekrar tüm milletvekillerimize, tek tek isimlerini saymıyorum, Sayın Valimiz başta olmak üzere bu birliğin sağlanması ve bu noktaya getirilmesi adına koymuş oldukları katkı ve emeklerden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Marifet iltifatı davet.